Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde yine kısmet olursa bir rika belge e, okuyacağız. Ama derse başlamadan önce söylemem gereken şu. Arkadaşlar hep aynı tür belgeler okuyoruz ya da sürekli okuyoruz ve ben sıkılıyorum diyen kardeşlerim. Eğer gözümüz belgelere alışmazsa, eğer aklımız, izanımız belgenin dilini çözemezse zaten biz bunu okuyamayız. O yüzden rika belge okumada, rika belgeyi öğrenmede okumak, tekrar etmek, bakmak, görmek, yazının yazılışına dikkat etmek önemlidir. O yüzden lütfen okurken ve takip ederken lütfen ama lütfen sıkılmayınız. Hemen yukarıdaki e, kurum göndermiş yazıyı kim? Erkanı Harbiye İ Umumiye Dairesi göndermiş. Şube iki, numara beş yüz iki. Nereye göndermiş? Huzuru. Bakın ben daha önceki derslerimde meali ve mevfurun birlikte kullanıldığını söylemiştim. O yüzden lütfen meali mevfuru gördüğümüzde, yani şurayı görmüyoruz. Bakın şurası meali. Şuradan alalım. Y'yi de alalım. Bakın şurası meali. Şöyle alalım, evet. Burası meali, şu kısım mevfur ve bu ikisi bitişik yazılıyor. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Tıpkı şuradaki sadaret penahi gibi sürekli bu ikisi bitişik yazılır. Evet, hemen arkadaşlar devam edelim. Huzuru, meali, mevfur. Arkadaşlar dikkat. Bazen iki kelime bir araya geldiğinde okuyamıyoruz, yakıştıramıyoruz. İkisini bir kelimeymiş gibi düşünüyoruz. Lütfen dikkat ediyoruz. İkisini bir düşünmeyeceğiz. Huzuru, meali, mevfuru, Cenab-ı Sadaret Penahiye. Evet, başlığımızı okuduk. Bakın şurada bihi var. Bunu da gördük. Şurada bir önemli not var arkadaşlar. Gayet mahremdir. Ne demek gayet mahremdir? Yani gizli arkadaşlar. Yazı gizli bir şekilde gönderiliyor. Herkesin okuması doğru değil. Peki yazıyı analiz etmeye devam edersek bu kısım neydi? Klasik rikka başlangıcıydı. Yani artık bunu oku-, okuyamayanımız yoktur. Ne diyor? Maruzu, çakeri, kemineleridir. Klasik rikka başlangıcının nasıl olduğunu artık herkes biliyor. Maruzu, çakeri, kemineleridir. Artık açıklamak bile bence yersiz ama ettekraru ahsen velev kâne yüz seksen demiş atalarımız. yüz seksen defada olsa tekrar iyidir. Artık şurası şın harfinin sonda geldiğini, Noktalı olsa da noktasının şu şekilde bir kanca ile gösterildiğini söylememe gerek yok. Ya da artık Maraş kelimesi burası Maraş'tır dememe gerek yok. Çünkü yaklaşık bir aydır Maraş'la ilgili belge okuduğumuzdan artık bunun Maraş olduğunu biliyoruz. Maraş mıntıkasında Fransız müfrezelerinin köylerle müsaademata devam eylemekte olduklarına ve Şimerlilerin haleti ruhiyeleriyle sureti müracaatlarına ve kendilerine verilen cevaba dair on üçüncü kol ordu. Evet, hemen ayıralım. on üçüncü kol ordu. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Bakın bu on üçüncü kol orduyu belki üç beş defa diğer belgelerde okumuşuzdur. Ama dikkat etmezsek okuyamayız. O yüzden aynı tür belge okumak önemli. on üçüncü Kolordu Kumandanlığından Mevrut ve şifre sureti melfufen, artık leffen melfufen ek olarak demek, artık bilmeyenimiz yoktur. Takdim kılındığı ve bir suretinin hariciye, artık nezaret kelimesindeki z'nın ya da t'nın nasıl yazıldığını da anlatmaya çok fazla gerek yok. Biliyorsunuz şu şekilde yazıldığını daha önceki derslerimizde değil mi arkadaşlar anlatmıştık nezaret kelimesinin. E, t özellikle şu şekil şurada görüldüğü gibi. Bazen detaylara takılmazsak arkadaşlar e, muvaffak olamayız. Hariciye nezareti celilesine de yazıldığı maruzdur. Yine arkadaşlar her zaman diyorum. Bakın klasik rikka başlangıcı maruzu çakeri kemineleridir ise genelde devletli ile de başlayabilir ama klasik rikka bitirişi de arkadaşlar şurasıdır.
Yani ol babda emr u ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Evet arkadaşlar, tekrar okuyalım bu kısmı. Ol babda emir ve ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Hocam niye emir ve ferman dediniz? Emru ferman ya da emr ve ferman ikisi de aynı. Hani derler ya, bir mektup yazdım Hasan'a, Hasan'a, ha Hasan'a. Arkadaşlar tarih kısmını e, işlemeden önce burada size bir video göstermek istiyorum.
dört Şubat iki bin on dokuz günlerden pazartesi. O kadar başka sürprizlerim daha var ki o sürprizleri konuşmanın tam zamanı ama benim için sade kahve içmenin zamanı da geldi. Önce sizlere armağan vermek istiyorum. Birkaç armağan. Hazır mısınız? Günün armağanı olsun. Bir, ırk tanımaz aşk. Murat Polat diyor ki aşk ırk tanımaz. Ve Batı bizi sever mi yoksa Sevr mi?
Evet arkadaşlar, benim kitabım olan e, Aşk Irk Tanımaz eserini
Ahmet Rıfat Güzey'den bir çalışma. Ve bu hafta Zeray editörümün onun hatırıyla bugün Nilgün Marmara. Aslında zaten yapacaktık ama diyor ki
görmüş oldunuz. Bunu belki başa alıp dinletebiliriz ama hiç de gerek yok. Zaten kanalımda da aynı e, videoyu bulmanız mümkün arkadaşlar. Hemen biz e, tarihimizi okuyalım arkadaşlar. Evet, tarihe gelince arkadaşlar, evet tarihe gelince öncelikle şurayı bir halledelim. Evet. Tarihe gelince arkadaşlar şuradan tarihi de okuyalım ve dersimizi noktalayalım. Fi on iki Cemaziyel evvel, Fi on iki Cemaziyel evvel sene bin üç yüz otuz yedi, fi üç Şubat sene bin üç yüz otuz altı. Kim yazmış bunu? Harbiye Nazırı Vekili yazmış arkadaşlar. Direkt Harbiye Nazırı yazmamış bu yazıyı. Bunun da altını çizmiş olalım. Evet arkadaşlar, aynı şekilde Bu da arkadaşlar yine bir haber programına konu olmuştu. Ee, Ermeni tehciri ile ilgili romanı anlatan bir videoydu. Ama biz yine
dört Şubat iki bin on dokuz günlerden pazartesi, o kadar başka sürprizlerim daha var ki o sürprizleri konuşmanın tam zamanı ama benim için sade kahve içmenin zamanı da geldi. Önce sizlere armağan vermek istiyorum. Birkaç armağan. Hazır mısınız? Günün armağanı olsun. Bir, ırk tanımaz aşk. Murat Polat diyor ki aşk ırk tanımaz. Ve Batı bizi sever mi yoksa Sevr mi?
evet arkadaşlar bu şekilde dersimizi noktalayalım.
Ahmet Rıfat Güzey'den bir çalışma.
Allah'a emanet olun.
Ve bu hafta Zeray editörümün onun hatırıyla bugün Nilgün
Hoşça kalın.